Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalara getirdiniz. Geldik bakalım, morun yanındayız. Mekandayız. Dedenin içinden geçmeye, şöyle şansımız yanımızdaysa da en sağlamından, en güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Yatırımımızda taraf beti yaptık abi. Taraf betinde şöyle güzel bir etkinliği var. Ondan bahsedelim. Aşağı bırakacağım linkten üye olmuş veya üye olacak üç yüz kişiye özel, sadece pragmatik oyunlarına geçerli otuz free spin hediye ediyorlar kankalar. Yapmanız gerekenler üye olup aşağı yorumlar kısmına kullanıcı adınızı bırakmak. Ben de aranızdan üç yüz kişiyi seçeceğim. Şimdiden şanslarınız bol bol olsun diyelim. Bizim de şansımız bol olsun. Şöyle dünkü gibi dört sekiz yüzden bir yapıştırdık. Güzel de ödemeleri bekliyorum bakalım. Dünkü kadar olmasa da belki yanına yaklaşabilir diyelim. Şöyle çarpanları erkenden toplamamız gerekiyor ama çarpanı geçtim. Patlama bile yapmıyor. Şöyle müdahaleyle yine boş geçti. Boş geçmeye devam ediyorsun dede. Yakışmıyor sana oğlum. Gerçekten yakışmıyor. Daha patlamayı yeni yaptı abi. Daha patlamayı yeni yaptı. Devam etmesi lazım biraz. Tamam, ne gelir? Kırmızı sarı. Tamam, kırmızı indiriyorsun. Ardına kupa indiriyorsun. Bu çarpan yetmez oğlum. Bir tane daha atman lazım. Bir tane daha çarpan atman lazım. Maviler, kırmızılar. Güzel bir çarpan bekliyorum senden artık. Yetmez, kırmızı gelsin. Güzelsin oğlum sen. Kırmızı da indir artık. Kırmızılar da geldi. Şimdi bir çarpan güzelinden be. Şimdi bir çarpan güzelinden kaldırdın kollarını, mükemmelsin. Mükemmelsin abi. beş yüz yirmi sekiz katına. Tertemiz on iki çarpanla. Tertemiz altı bin liraya aldık. Güzel aldık abi. Tek spinde gerçekten efsane ödeme aldık. Umarım devamı gelir diyelim. Efsane patladı. Bu patlamaları bol bol görmemiz gerekiyor. Yüzükler, maviler. Güzelsin lan sen. Mavi de gelsin buraya. Taç da gelebilir belki. Güzel güzel. Buradan da güzel aldık abi. Buradan da güzel aldık. Devamı gelsin ya. İşte böyle. İşte böyle oğlum. Devamı gelsin. Bu arada kankalar, e, dünkü video için gerçekten çok güzel yorumlar yapmışsınız. Hepinizin eline, yüreğine sağlık. İki kişi demiştim ama birkaç kişi daha seçeceğim. Gerçekten çok güzel yorumlar gördüm. Beni mutlu ettiniz. Teşekkür ederim bunun için. Yeşiller, yüzükler. Sarı da gelir. Belki yüzük de gelebilir. Sarı geldi. Yüzük atıyor musun? Yüzük atıyor musun? Bir tane mükemmelsin sen. Kırmızılar, maviler. Güzelsin, güzel. Buradan da tertemiz aldık. Buradan da tertemiz aldık abi. Bu dört bin sekiz yüz gerçekten uğurlu ya. Bu dört bin sekiz yüz gerçekten uğurlu. O yüzden bir dört bin sekiz yüz daha yapıştırdık. Gelsin bakalım. Haydi, üzmüyorsun. Boş geçmiyorsun. Patlama yapıyorsun ve en önemlisi şöyle sağlamından çarpanlara atıyorsun bir tane. Taçlara bak, taçlara. Hadi oğlum. Çarpanlar kaçıyor ama. Devam etmen lazım şöyle sarılar. Kum saatleri. Kupa indir, kum saati indir, bir de çarpan indir. Bu yetmeyecek çünkü. Bir de çarpan indir güzelinden. Yetmez bir tanem, yetmez güzelim. Yetmez aşkım benim.
Maviler, yeşiller, sarılar. Devam eder belki. Sarılar, yeşiller. Belki ardına yüzükler de gelirdi ama maalesef devam etmedi. Neyse sıkıntı yok bakalım. Hemen bir karalar bağlamayalım. Belki şapkadan tavşan çıkabilir. Şuraya sağlam bir çarpanla. Kaldırdın kollarını, çarpan attın. Ama yani kaldırman lazım o kolları be. O kolları artık bir kaldırman gerekiyor. Ne zaman atacaksın ben de çok merak ediyorum. Hadi artık. Maviler kupalar. Yeşiller kupalar, morlar bir de çarpan. Bir de çarpan artık. Kaldır şu kollarını, çarpan at şuraya sağlamından. Yok. Yok atmıyor. İnanılmaz bir şekilde çarpan atmıyor abi. Harbi dilimde tüy bitti ya. Çarpan istemekten. Dilimde tüy bitti ama bu inadına boş ekrana çarpan atıyor. İnadına boş ekrana çarpan atıyor. Devam etmesi lazım. Yok. Yok. Bir tık kaçtı diyebiliriz abi. Bir tık kaçtı diyebiliriz. Şimdi yükseleceğim. sekiz binden risk alıp yapıştıracağım bakalım. Haydi bir tanem. Burada sağlam vermen lazım. Hem de çok sağlam vermen lazım. Üzmemen lazım. Boş geçmemen lazım. Devam etmen lazım buraya. Güzelsin oğlum. Sarılar kupalar. Sarılar kupalar devam edebilirdi ama sıkıntı yok. dört çarpan aldık. Şöyle parça parça da toplayabiliriz çarpanları. Sıkıntı yok. Yeter ki çarpanları bir toplayalım. Direkt çarpan. Oğlum direkt çarpan atman lazım senin. Yüzükler gelir mi lan? Bir tane yüzük indirmedi be. Kırmızılar gelse kesin gelirdi yüzükler de. Maalesef o da gelmedi. Haydi artık. Haydi artık bir şeyler yapman lazım. Morlar yüzükler devam ettin. İşte devam et. Artık bir şeyler yap. Boş geçme, ne bileyim patlama yap. Çarpan at. Devam et lan buraya. Taç indir iki tane. Gelmez ki anasını satayım. Biz istiyoruz ya, hayatta gelmez ya gerçekten. Biz istiyoruz ya, gelmez. Artık şapkadan bu tavşanın çıkması gerekiyor. Maviler, kırmızılar, yüzükler. Devam ettin morlar, yüzükler. Devam ettin oğlum. Geri devam etsen. Çok daha tatlı olacak da işte bir tık nazlanıyor diyebiliriz abi. Neyse sıkıntı yok. Son beş spine güzel çarpanla girdik. Tavşan da gelirse efsane ödemeler alırız. Tamam oğlum. Morlar, yeşiller, maviler. Güzelsin lan sen. Mor indir, yeşil indir, mavi indir. Mükemmelsin. Mavi gelsin, mor gelsin. Bir tane mor. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok abi. iki yüz elli iki katına. Tertemiz yirmi yedi çarpanla. altı bin sekiz yüz liraya aldık. Daha da üç spinimiz var. Daha da üç spinimiz var bakalım. Bir şeyler yapacak gibi duruyor. Son spinde bir şeyler. Bir şeyler bir şeyler.
Devam edelim mi? Etmeyelim bence. Yeterli diyelim. Elimizdeki cebimizdeki kardan da olmayalım. Hiç gerek yok. Hiç anlamı yok. Geldik tertemiz karımızı aldık. Kaçalım. Taraf bet dedik bugün. Taraf betin de linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum kankalar. Oraya kayıt olup veya önceden kayıt olmuşsanız kullanıcı adlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aranızdan üç yüz kişiyi seçeceğim. üç yüz kişiye de pragmatik oyunlarında geçerli. otuz free spin tanımlatacağım. Şimdiden sizin de şanslarınız bol bol olsun diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz kankalar. Seviliyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Görüşmek üzere.